Evet sevgili seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Programımız devam ediyor. Çaylarımızı içiyoruz. Siz de evde içiyorsunuzdur. Kendim demledim.
Çok güzel olmuş Zeki Bey çay.
Evet, ben demledim. Şimdi deminki soruyla ilgili biraz sert çıktım. Çünkü soran arkadaş medyacı, gazeteci. Yani olduğuna inanan bir arkadaşımız. Eğer böyle bir şeyin olmadığını bilmiyorsanız bir sıkıntı var sizin mesleğinizle alakalı. Bunu Sağır Sultan biliyor. Değil mi? Yani gayrimenkullerin paylaşılmayacağını, buraya ben bir sürü konuk aldım. Zafer Sırakaya'yı aldım. Yurtdışı Dış Türkler Başkanlığı'ndan efendim hukuk masasının efendim sorumlusunu aldım. Utku Bey'i aldım. Mehtap Hanım'la 2017'den beri konuşuyoruz, söylüyoruz, diyoruz ki gayrimenkullerle ilgili paylaşım olmayacak. Ama para hareketliliğiyle ilgili <clears throat> her türlü bilgiler paylaşılacak. Ama şunu da söyledik. Dedik ki buradan yardım alıyorsunuz. İşte onlarla ilgili başladı. Yardım alıyorsunuz. El kaldırdınız, kişisel iflaslarınızı bildirdiniz. Bunları Almanya veya Hollanda, Belçika, Fransa, Avusturya bilmiyor mu? Veya diğer Avrupa ülkeleri bilmiyor mu? Biliyor dedik. Bunlarla ilgili örneğini Hollanda'da yaşadık. Türkiye'den vatandaşlarımızla ilgili bilgileri takır takıl aldılar dedik. Ve vatandaşlarımızın çok canı yandı dedik. Daha sonra Belçika'dan aynı mevzu çıktı. Gitti araştırdılar. Vatandaşların hepsine en az 30'ar bin euro ceza yazacaklar. Devlet konutlarında paramız yok, malımız yok, mülkümüz yok dedikleri için dedik. Türkiye'de 200-300 bin eurolarının ortaya çıktığını söyledik. Daha ne diyelim? Ve bu şu anda gayrimenkullerle ilgili bir sürü yazılar geldi dedik. Vatandaşlardan e-devletlerini istiyorlar. En son Danimarka mıydı?
Danimarka, evet.
En son Danimarka'da istediler dedik. Ve istemeye devam ediyorlar dedik. Gelsenkirchen'den bir vatandaşımıza, evet şöyle bir yazı geldi, bir bakayım hemen. Önemli. Önemli bir yazı geldi. Çok iyi. Evet. Bir bilgi var.
Yine kötü bir şey mi?
Türkiye'yi önümüzdeki hafta kara listeye alıp almamak konusunda sıkıntı varmış. Söyleyen yetkili birisi ve bizi seyrediyor sağ olsun. 2019 ve 2020'nin bilgilerini toparladık diyor. Toparlanmış mecburen. Ve
aktarmaya başlayacağız.
Aktarmaya başlıyoruz diyor. Çünkü diyor Avrupa Komisyonu'nun önümüzdeki hafta kara listeye alıp almama değerlendirme toplantısı varmış. Ona yetiştirmek için böyle yapılmış diyor. Duydunuz mu? Size bilgileri paylaşıyoruz. Anlatıyoruz. Doğru bilgileri bizden alın diyoruz. Anladınız? İşte cevap gelen. Tahmin ettiniz kim? Değil mi? Kimden geldi?
En doğru bilgiyi veren kişi.
En doğru bilgiyi veren kişi, evet. Bu konuyla ilgili gerçekten en doğru bilgiyi veren.
Yani söylediği her şeyin altına imzamı atarım.
Değil mi? Yani ben de her bilgi doğru.
Her bilgi doğru.
Kendisi de bu işlerle çok yakından ilgileniyor. Allah razı olsun.
Ve bizim gibi ilgileniyor. Vatandaş zarar görmesin diye kendini paralıyor.
Evet. Evet. Devlet zarar görmesin diye kendisini parçalıyor.
Devlet de zarar görmesin diye.
<clears throat> Aynı bizim gibi. İşte bizim gibi insanlar işte burada işte onun değerini anlayamadınız. Onu anlatmaya çalışıyorum. Size doğru bilgileri vermeye çalışıyoruz. Gerçekleri vermeye çalışıyoruz. Onun bunu ya adam kim? Kim? Nedir? Bir bakın. Ne kimlerle bir bağlantısı var bu adamların, bu insanların. Bir bakın ya. Zor değil o kadar. Her söylenene inanmayın. Bir avuç tuz alıp koşmayın. Bunu 100 defa söyledim size. Ha işte geldi cevap. Rahatladınız mı? Evet.
Ya şimdi otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili sonuna geldik, kuyruğuna geldik. Devlet çok çaba harcadı, siz çaba harcayın diye ama siz çaba harcamadınız. Artık bunun konuşulacak bir yanı yok. Ama kendi kendinize aldığınızı düşündüğünüz tedbirler elinizde patlar. Çok vakit kaybetmeden bu yıl içinde mutlaka kendi kendine iş gördüm zannedenlere sesleniyorum. Mutlaka gelin. Çünkü şu da olacak. Bir önce şeyi söyleyeyim de gayrimenkullerle ilgili biz bu cümleleri aslında bugünden kurmuyoruz. Biz bu cümleleri yaklaşık 2014 yılında Hollanda yakaladığı günden itibaren, yani otomatik bilgi paylaşımını konuşmaya başlamadan 2 yıl, 3 yıl önce konuşmaya başladık. Bu ülkeler özellikle 5 Avrupa ülkesi diyebiliyorduk ama zannediyorum 10-15 ülke sizlerle ilgili bilgileri araştırmaya, incelemeye, bunlarla ilgili de veri toplamaya başladı. Teker teker adım adım gidiyor. Herkesin bilgi verisini almak isteyecek. Eğer siz bu konuda tedbir almazsanız, gayrimenkulleri hiçbir zaman demedik ki Türkiye veriyor. Ne yazık ki Türkiye'deki bir takım hukuk büroları ve gayrimenkul değerleme şirketleri aracılığı ile bilgi alarak ve gayrimenkullerinizin odasını, sağını, solunu, metrekaresini, fotoğrafını önünüze atarak size gayrimenkulle ilgili para cezaları, hapis cezaları veriyorlar, sosyal yardımları kesiyorlar, ticari işletmelerinizi, serbest meslek yaptığınız yerleri, bankalarınızı yurt dışında denetliyorlar. Evet. Bu da bize şunu getiriyor. Gayrimenkullerle ilgili tedbir almak zorundasınız. Biz bankayla da ilgili tedbir alın dedik ama siz bu zorunlulukları başınıza iş gelmeden çözemiyorsunuz.
Tabii gelen en son işte önümüzdeki haftaki Avrupa Birliği toplantısında biz kara listeye girecek miyiz, girmeyecek miyiz noktasında Türkiye zorda kalmamak için veri aktarımına ne yazık ki başlıyor. Bundan sonra alınacak tedbirler, ha şunu da söyleyeyim. Bununla ilgili bundan sonra alınacak tedbir var mıdır?
Evet.
Eğer tek bir şey söyleriz. Eğer aradan kaçtıysanız, bir iyi niyetli davranışa denk geldiyseniz, bu sadece bir defaya mahsus olur. İkinci yıl böyle bir tedbir sizin için, yani 2021 verileri için aynı cümleleri kuramayız. Çünkü veri toplamada Türkiye ve dünya çok yeni. Bir takım acemilikler olabilir. Vatandaşlar olduğu kadar sistemde çok acemi. İnşallah öyle umut ediyorum. Ama toplanan ve gönderilen 2018 verileri konusunda bir fikrim var. Dolayısıyla sizin hem fikrimi ne diye sormayın, bir de şimdi o neydi fikriniz demeyin, bunu söylemem.
Evet.
Yani söylemem hem size en sonunda size zarar verir. O yüzden bu cümleyi kurmayacağım. Sizin yerinizde olsam hiç vakit kaybetmeden Türkiye'ye yine gelirim. Gayrimenkullerimi bir tedbirini alırım. Ayrıca finansal hesaplarla ilgili, yani finansal paylaşımla ilgili kör topal aldığınız tedbirlerin eksiğini tamamlamak için de Türkiye'ye gelip o eksikleri tamamlayıp son hareketi yapmak zorundasınız. Eğer yapmazsanız bu yıl değilse önümüzdeki yıl yakalanacaksınız anlamına geliyor. Devamında bir şey mi yazıyor? Ben de merak ettim.
Ben kara listeyi şöyle milletin anlayacağı bir şekilde tam bir Türkiye'nin kara listeye girilmesini biraz açalım da dedim. Hani ne mana taşıdığını anlasınlar. Biz söylüyoruz ama. Yani bunların evet.
Kara liste yani Türkiye'yi elini kolunu ticari anlamda bağlayacak, yurt dışındaki vatandaşlarımızı zora sokacak, Türk ekonomisini işlemez hale getirecek uluslararası ticaret anlamında, bankacılık sistemine zarar verecek, özellikle bankacılık sistemine, ticaret aynı zamanda bankacılık sistemi ile de alakalı çünkü artık hiçbirimiz gidip yani ticaret yapanlar belli bir miktarı aşan paraları banka üzerinden yapmak zorundalar dünyada ve Türkiye'de.
Evet.
Dolayısıyla yapılacak işlemlerde gerçekten ciddi sıkıntılar doğar. Siz cevap bekliyorsunuz galiba, geldi mi?
Ben birkaç tane yazdığı, ben de soru soruyorum. Bu arada siz konuşurken her taraftan bir şeyler yapmaya.
Ha.
Yani sizin için her türlü işte son dakika bilgisi, evet.
Son dakika bilgisi yani.
Son dakika.
Üçüncü bölümde tam net olarak söyleyeceğiz. Yani gözünüz aydın.
Yani acaba gitsek mi? Yeni yıl mı bekler?
Evet, evet,
İşte bizi satmaz Türkiye. Ya bu satış değil dedik 100 defa. Mecburiyet, zorunluluk. Hani bu satış değil. Çünkü hangi parti olsaydı imzalardı? Rusya'da imzaladı, Çin'de imzaladı, Türkiye'de imzaladı, Amerika'da imzaladı, İran'da imzaladı. Bunların yönetim ve siyasi yapısına baktığımızda hepsi aynı siyaset, aynı şekilde mi dünyaya bakışıyor, aynı şekilde mi dünya ülkelerini yönetiyor? Buna bir bakmak lazım.
evet,
Ve Türkiye'den oy birliğiyle meclisten çıkmış bir sözleşme bu.
evet,
Ya bunun karşısında durmak demek, 100 kere söyledik. Ben kara para trafiğini, uyuşturucu ve terörü destekliyorum.
evet.
Vergi kaçakçılığı, ben vergi kaçakçılığı cennetiyim demek oluyor. Bunu da
Kara para cennetiyim diyelim ya direkt.
ve bunu hiçbir ülke kaldıramaz. Hiçbir ülke bunun karşısında duramaz. Bu nedenle yok kara para Türkiye'nin imzalamama şansı yoktu. Bir sözleşmeyi imzalayınca da belli yaptırımları vardır. Yok bu yıl vermez, öbür yıl vermez. Türkiye şu anda bu vermemenin, vatandaş kendini bir korusun demenin bedelini ödüyor. Neyi konuşuyoruz bugün? Verileri vermedik, uzattık, uzattık. Bize dediler ki siz ne yapıyorsunuz? Gri listeye alıyoruz.
Evet.
Şimdi biz hala sündürüyorduk. Verilerin hepsi bir günde verilmez. Ama veri aktarımı mutlaka başlar.
Başlamış.
Mutlaka başlar.
Yani 1 Ekim'den itibaren.
1 Ekim'den itibaren değil mi?
Evet.
Dün itibariyle.
Evet. Yani söylediğimiz tarihlerin hepsi doğru.
Veri aktarımı mutlaka başlar ama bütün ülkelere hemen hepsi gitmez.
Evet.
Parça parça gider, ayıklama yapılır.
Evet.
Ona göre ayrılarak gider. Artık önümüzdeki günlerde, önümüzdeki 5 ay içerisinde, 3 ay içerisinde neyse ufak tefek sonuçlarını görmeye başlayacağız. Gelen yazı, ha bu arada tabii finansal kayıtlarıyla ilgili <clears throat> yakalananların eğer ay be ay dökümü istenirse ki birçok hesapta istenecek, sen şunun ay be ay dökümünü bana getir diyecekler. Türkiye'den istemeyecekler, vatandaştan isteyecekler. Bu da yanlış anlaşılmasın. Türkiye çünkü açık hesaplarda yıl sonu bakiyesine ve yıl içindeki faiz, temettü her neyse, geliri adı neyse, kar payı onu bildirecek veya kapalı hesapta da hesabın kapanışı tarihi itibariyle para miktarını ve yıl içinde elde edilen gelirleri bildirecek. İşte tam da bu anlamda Uluslararası makamlar sizin hesabınıza ulaştığında diyecekler ki siz bu hesabın açıldığı tarihten itibaren ay be ay dökümleri bana getirin. Siz o ay be ay dökümleri, bir de sadece o bulduğu hesap değil, şu bankada açılı tüm hesaplarınla ilgili ay be ay dökümleri tarafımıza getirin.
Evet.
Siz o ay be ay dökümleri getirdiğinizde içinizde kiraya da eviniz varsa o gayrimenkulünüzün vergisini ödediyseniz, depremini ödediyseniz, o herhangi bir gayrimenkul alışverişine girdiyseniz onların hepsi teker teker ortaya çıkacak. O zaman diyecek, aa gayrimenkul varmış, sen bir de tapudan bana şunları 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 getir. Hani böyle tapuları Türkiye'ye vermeyecek ama sizin para hareketinizde işaret etmiş olabilecek. Belki iş yoğunluğundan ilk yıl için çok fazla üzerinde durmayabilirler ama ben Avrupa mantığını biraz algıladıysam eğer bu veriler saklanacak, depolanacak, günü geldiğinde emekli ederken şunu getir diyecek. Mahallen emeklilik isteyeceksiniz, bunu getir diyecek. Sizin o depolanan bilgilerinizden yararlanarak sizden hep bir veri istenecek. Ve sevgili Faruk Şen'in söylediği 450 mektupta
450 bin.
450 bin pardon 450 bin mektup
450 değil. Olsa ne isteriz? Keşke 400. Evet, evet, evet.
kurban deriz pardon <laughs> 450 bin mektup da hazırlanacak ve bugünlerde yoğun olarak gönderilmeye başlayacak. Veri paylaşımı başlamış, mektup bombardımanı da başlayacak.
Evet.
Şimdi azar azar geliyordu. Büyük bir ihtimalle o 450 binde sadece pul yapıştırma işi kalmıştır. Hepsi aynı gün gelmese bile önümüzdeki 5-6 aylık sürede o 450 bin mektup evlere gelmiş olacak Almanya'da. Biz Almanya diyoruz ama Almanya işleyişi hakkında daha fazla veri bize geldiği için söylüyoruz. Danimarka aynısını söylediğine göre Avusturya, Fransa, Hollanda ve Belçika zaten bunu söylüyor.
Evet.
Özellikle işte 200-300 bin Türk yaşayan ülkelerde her aileye büyük bir ihtimalle bu gönderilecek. Siz şimdi bu mektuplarda ne olduğunu merak ediyorsanız en son gelen mektupta mirasınızdan da bahsediyor. Cenaze fonuna para ödemenizden de bahsediyor. Türkiye'de bankada hesabınız var mı? Türkiye'de gayrimenkulünüz var mı?
Evet.
İşte emekli misiniz? Veya ikinci soru, emeklilik primi yatırdınız mı Türkiye'ye? Bunlardan bahsediyor. Diyelim ki emekli değilsiniz, boş bıraktınız. Emeklilik primi yatırdınız mı sorusunda bir isterseniz herkes kendini şöyle bir sınav etsin, yoklasın. Primi yatırdığında sosyal yardım alanınız var mıydı? Prim yatırdığınızda iflasını ilan edeniniz var mıydı? Prim yatırdığınızda çocukların işte paramız yetmiyor diye eğitimine devlet bursu alan var mıydı? Bunlar denk düştüğünde de sıkıntı yaşayabileceksiniz.
Bunların hepsini üst üste koyduğumuzda ne olacak biliyor musunuz? Önümüzdeki süreç toz duman, tam bir karmaşa içerisinde geçecek. Bu kendini ihbar, dün bir soru vardı herhalde. Kendini ihbar etsin mi vatandaş?
Evet, evet, evet.
Kendini ihbar falan filan artık hikaye. Yani önceden de ihbar nasıl olurdu bilmiyorum. Son 2 yıl içerisinde kendini ihbar eden herkesin aldığı cevap son 5 yıllık, son 10 yıllık dökümlerinizi getirin. Başka neyiniz var gibi kapsamlı, sanki yakalanmış gibi muamele gören işlemlerine tanık oluyoruz.
Evet.
Özellikle Avrupa ülkelerinde.
Şeyi söyleyeyim mi Mehtap Hanım? Zaten söyledikleriniz aynı meyanda.
Okuyun bence bu gerçekten bir resmi kurumdan gelen bilgi.
Evet, evet, evet. Birçok yaptırım var. Şeffaf olmayan ülke listesi, uluslararası kredibilite, uluslararası ticaretteki yaptırımlar, kara listeyle ilgili, bankacılık sistemi de öyle diyor.
Aha. Bu kara listeyle ilgili.
Mesela geçen sene Romanya Türkiye'yi yanlışlıkla kara listeye aldı ve bu süre zarfında ihracat ödemelerinde ciddi zorluklar çıktı. Hem ödemeler geciktirildi hem de kesintiler muazzam arttı. Kara listeye alınmak kolay kolay göze alınabilecek bir risk değil bir ülke için diyor. Teşekkür ederiz. Eyvallah. İsterseniz ama öyle bir şey söylemeyeyim. İsterseniz bağlayabiliriz diyecektim 3. bölümde. Öyle bir imkanımız varsa isterseniz tabii size herhangi bir izliyor bizi.
İzliyor muymuş bizi, denk mi gelmiş? Teşekkürler.
İzliyor.
<laughs> Selamlar.
Evet, Mehtap Hanım'ın da selamları var size. Kendinize iyi bakın. Sizin gibi değerli insanlara hem Avrupalı Türklerin hem de ülkemizin ihtiyacı var. Yani siz de bizim gibi bu milletin, buradaki vatandaşlarımızın sıkıntılarını, dertlerini biliyorsunuz. Efendim onların korunabilmesi açısından bizimle birlikte zaten hareket ediyorsunuz. Allah razı olsun kurumunuzla birlikte. Tabii bunları fazla bilmezler ama biz biliyoruz. Biz biliyoruz.
Evet, zannediyorlar ki Türkiye bu konuda hiç çalışma yapmıyor.
Biz biliyoruz. Evet. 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 Çok yapıyorlar.
Fakat Türkiye gerçekten bu konuda özellikle bürokrasi ve bu konuyla ilgili çalışan bürokrasi beğenin beğenmeyin elinden geleni
Yani kayıtsız kalmıyorlar.
fazlasıyla yapıyorlar.
Evet. Evet.
Özellikle de diyoruz ya, lütfen elinize gelen her veriyi Türkiye'de ilgili kurumlara size sorulan, mesela yakında ben bir tane duydum ama başka da gelmiştir.
Evet.
Size eğer bir bu cenaze fonuyla falan filan o en son mektup benim gördüğüm, lütfen bu tür mektupları elinize gelecek, bugün gelmeye de devam ediyor bugünlerde.
Evet. Evet. Evet.
Onları adınızı ister kapatın ister kapatmayın. Devletin adınızı kullanacağını zannetmiyorum ama kapatabilirsiniz. Mutlaka ilgili kamu kurumlarına mutlaka iletin.
Çünkü onlar bu yani durduk yere Türkiye bizim derdimizle niye ilgilenmiyor? İlgilenmediği yerde biz de eleştiriyoruz. Az ilgilendiğinde söylüyoruz, geciktiğini de söylüyoruz.
Evet. Sezar'ın hakkını Sezar'a veriyoruz yani sonuçta.
Ama siz bu sizin başınıza gelen felaketlerle ilgili hele ki bu konuda mutlaka şeye gönderin. İlgili kamu kurumlarına, CİMER'e gönderin, Dış Türklere gönderin, Maliye Bakanlığı'na gönderin ama aynı mektubu hepsine de gönderin.
Kesinlikle. GİP'e gönderin. Yani Maliye Bakanlığı aynı demek de ama direkt Maliye Bakanlığı'na da gönderebilirsiniz.
Aynen. Yani bunları gönderin. Bunlar zaten ilgili birimlere iletilir. Bu veriler ellerinde olsun ki yurt dışındakilere desinler ya pardon cenaze fonunu niye soruyorsun? Bu mahremdir desin. Ya da e-devletlerinizi istiyorlar. E-devleti isteyen herkes yurt dışında dava açsın diyoruz.
Evet.
Fakat ne olursunuz e-devleti istemek bir diplomatik kriz bence. Bunu ilgili kamu kurumlarına da gönderin. Yani vatandaşın e-devletini istemek ne? Siz devlet olarak kişisel veriyi nasıl isteyebilirsiniz diye söyleyebilsinler Türkiye'de diplomatik anlamda. Son dönemde biliyorsunuz tapularla, gayrimenkullerle ilgili daha doğrusu bu konuda yurt dışı makamlarının çalıştığı hukuk bürolarını, gayrimenkul değerleme şirketlerini yurt dışı makamları adına çalışma yaptığını, topladıkları verileri yurt dışına gönderdiğini biliyoruz. Fakat nasıldı? Örneğin
Evet.
Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ile Barolar Birliği'nin yaptığı bir anlaşma vardı. Avukatlar direkt olarak TC'yi bildiği sürece vatandaşın gayrimenkul verilerine ulaşabiliyorlardı.
O da ne Takpas'tan üzerinde değil mi?
Evet.
Takpas üzerinde.
Bu iş ayyuka çıkınca ve bu iş belgelenince bu sözleşme derhal iptal edildi. Bu verilere ulaşmayı işte çok kolaylığını kaldırdı sadece tapu açısından ki veriler sadece tapudan da alınmıyor, o da ayrı mesele. Ama buradan eğer Türkiye'nin haberi olursa alması gereken tedbirleri almaya çalışıyor ki özellikle o gayrimenkulle ilgili o elini uzatan herkesin ulaşma ihtimalini ortadan kaldırmış oldu. Hani bu şu anlamda iç acıtıcı, bu veriler neden Türkiye'den bizim verilerimiz neden yurt dışına aktarılmasına aracılık edilir bilmiyorum. Sıkıntılı da bir durumdur yapan açısından. Yapan hem hukukçu hem de gayrimenkul değerleme şirketi aslında suç işler. Çünkü sen nasıl kişisel veriyi vatandaş sana onun kişisel verisini, onun sana verdiği bir yetki ve vekalet olmaksızın araştırıp rastgele bir yere verirsin.
Verebilir, başka yere verebilirsin.
<clears throat> Rastgele bir yerde onu alır, yurt dışına gönderir. Bu ciddi bir suçtur.
Hani özellikle yurt dışında ve Türkiye'de KVK çalışan hukukçular bilir ki bunun idari para cezası da, hapis cezası da, eğer sayı çok artarsa mesleki anlamda bir disiplin cezası da çıkabilir. Yani yurt dışında da bu haliyle başına iş gelen kişilerin Türkiye'de bu haklarını, uğradıkları haksızlığı hem hukuki hem cezai anlamda dava etmelerinde de fayda var.
Bir soru var. <clears throat> Bu da meslektaşım Hollanda'dan ama kendisi şu anda İzmir'de. Selam merhaba Zeki Bey, size ve hukukçu konuğunuza İzmir Dikili'den selamlar, sevgiler, iyi yayınlar, kolay gelsin. Bilgilendirmeleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, dostça kalın sorusuna geliyorum. Bazı vatandaşlar ikametlerini Türkiye'ye taşıyor, nüfus idaresine girip Türkiye'de ikamet ediyorum diyorlar. Bunun doğruluğu nedir acaba hukukçu konuğunuz bu konuda ne diyor, tavsiyesi ne olur?
Bir avukattan destek alsın eğer bu gazeteci arkadaşımız oradaysa
Evet. Gazeteci iyi bir eski bir gazeteci, hala gazeteci. Evet.
muhtemelen genel bir cevabı yok bunun. Kişiye özel cevabı var.
Evet. Evet.
Ama tek başına o işlem kişiyi korumaz.
Evet.
Söyleyeceğim şey, yani sadece bunu söyleyebiliriz.
Yani evet. Yani tek başına şeyinizi taşımak oraya yetmez, ikametini diyor.
Yani bu soruyu da ne olur sormayın.
Evet. Evet. Yani
Yani bu soru benim hiç haz etmediğim bir soru.
evet. Çünkü size zarar veren bir soru olduğu için haz etmediği bir soru Mehtap Hanım'ın.
Yani bu soru ve bu dillendirme şu soruyla bir gazeteci arkadaş
Ama bilmeyebilir yani.
şöyle bu soruyla biz canlı yayın yapıyoruz.
Evet. Birçok kişinin canını yakar. Evet.
Bizi yurt dışı makamları da izliyor.
Biz Alman televizyonu zaten birebir tercüme ediliyor yani.
Bunu kaydediyor. Bununla ilgili not alıyor. Bu sorudan bu nedenle hem Türkiye'ye, aslında bu konuda en az Türkiye zarar görür ama hem de milyonlarca vatandaş zarar göreceği için hoşlanmıyorum bu sorudan.
Evet.
Yani vicdanen hoşlanmadığım, hukuken hoşlanmadığım bir soru değil.
<clears throat> Evet.
Yarın eğer bu konuda başka başka sıkıntılar olursa 3 yıl sonra bunu konuşurum. Ama bugün konuşmayı yersiz buluyorum, tehlikeli buluyorum.
Evet. Duydunuz mu arkadaşlar? Şimdi <clears throat> demiş ki Zeki Bey vatandaşların şeylerini de okuyayım yani interaktif olsun program.
Peki.
Zeki Bey bu olay bir seneden beri bilgi veriliyor fakat bir seneden beri değil. Biz 2017'den beri veriyoruz. Turan Bey, Sayın Bahtiyar.
Fakat iş işten geçmiş, bundan sonraki yıllara önlem almak gerekir. Bakalım bundan sonraki yıllara önlem alınır mı? Onu hukukçu bilir, avukat bilir. Bir dakika devam edeyim Mehtap Hanım. Yanlış olan şu: Türkiye Cumhuriyeti bu zamana kadar Avrupa'daki vatandaşlarına ne istediyse yapıldı. Para mı istedi? Türkiye'ye yatırım yapıldı. Oy istendi. Gittik oyumuzu kullandık. İnsanlarımız adeta sırtından vuruldu, vuruldu ve selam demiş. İçini dökmüş. Sonuç olarak.
Tepki yerinde mi? Belli ölçülerde yerinde.
Evet, evet.
Fakat mesela biri de hatırlarsanız şeyi demişti. İsim söylemeyeceğim. Türkiye keşke evlere mektup <clears throat> gönderseydi. Şimdi bu mektup gönderme Türkiye aslında Kanal Avrupa aslında 2017'den beri bunu bangır bangır davulla zurnayla hem yayınlarında hem sosyal medyada hem birçok programında duyurdu. Türkiye de bunu 2019'un sonundan itibaren dillendirdi. Evet vereceğiz dedi. Keşke 2018-17'de de bildirseydi ama 2019'un sonuna doğru ben biliyorum her ortamda söylediler.
Evet. Evet.
Geciktiler mi? Evet geciktiler ama o gecikmeyi veriyi aktarmayı geciktirerek de telafi etmeye çalıştılar. Yani bir şey merak ediyorum. Vatandaş haklı da 2019'dan bugüne kadar yaklaşık 2 yıllık, tam 2 yılda ya neden vatandaş da bir zahmet çıkıp gidip de Türkiye'de kendi durumunu gözden geçirip alabiliyorsa tedbirini almadı. Bu da tabii şey bir durum, anlaşılmaz bir durum.
Evet.
Vatandaş tamam, Türkiye Cumhuriyeti Devleti yavaş davrandı, haklısınız. Fakat vatandaş hiç hareket etmedi. Buna ne diyeceğiz? Ha, tedbir alınabilir mi sorusu vardı.
Tedbir alınabilir. Bundan sonra tedbir alınabilir mi? Yani önümüzdeki yıllar için.
Ya ben şunu düşünüyorum ki öyle de çıkacağını zannediyorum, kuvvetle muhtemel. Bu yılki veriler <clears throat> hala %30-40 şansları olabilir.
Evet. Tam yani
Yani mesela ben yakalanırım sen yakalanmazsın gibi.
paylaşılmaya başlandı kesinlikle ve kesinlikle diyelim.
Biz yine de
Ama ne zaman bunu <clears throat> 3. bölümde tam olarak söyleyeceğim. Hala çok bilerek yazmayın. Bu işin neresindesiniz bilmiyorum ama bilgi edinmek için soruyorsanız söyleyelim. Ama yani biliyorsanız, yani bir tanesi diyor Utku Bey söylemiyor. Utku Bey'in söylediğiyle bizim söylediğimizin arasında dünya kadar fark var.
Biri Haziran'da başladı demişti. Haziran'da tarihimizi belirledik. Ne zaman paylaşacağımız tarihi belirledik. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle, bakın iyi dinleyin. 31 Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımız kararnameyi imzaladı. 1 Haziran'da da resmi gazetede yayınlandı. Ne dedi? 1 Eylül'de 2019 tamamlanacak, 30 Eylül'de de 2020. Söyledi bu. Yani 1 Haziran'dan itibaren başlamadı. Yine her şeyi yanlış anlıyorsunuz. İşinize geldiği gibi mi anlıyorsunuz, onu anlamıyorum.
Şubat ayında da yani Şubat ayında da Utku Bey sanırım paylaşılmayacak demişti.
Paylaşılmayacak. Cumhurbaşkanı beni duydu bilmem ne demişti. Çıkmıştı Sayın Çakırözer.
Yani sözümüz siyasilere değil.
Evet. Biz de hayır dedik. Paylaşılacak dedik.
Sözümüz siyasilere değil.
Evet.
Keşke siyasiler, sözümüz siyasilere hepsine ayrım yapmaksızın.
Evet.
2017'de neredeydiniz? 2018'de neredeydiniz ey siyasi partiler? Neden bu vatandaşlara devlet yapamazdı ama siyasi partiler kendi yurt dışı bağlantıları aracılığıyla bu mektupları, konu mektupları her parti yapabilirdi.
Evet.
Neredeydiniz? Neden açıklamadınız? Neden konuşmadınız? Hani siyasilerle ilgili eğer bir eleştiri diyorsanız hepsine iktidara daha çok yaparım.
Evet.
Ama tüm siyasi partileri de aynı kefeye koyarım.
Hatta Sayın Profesör Doktor Faruk Şen'i bağlamıştı. 2 ay önce miydi?
40 gün önce falan da herhalde.
Ve orada söylemişti. Efendim demişti ki 450 bin, 430 bin mektup evlere gidecek demişti. Yani bunları söyledik ya biz size. Yani neyini duymadınız, anlamadınız. Ha, ne zamandan beri tam olarak verilmeye başlandı, onu da 3. bölümde size söyleyeceğim. Net, net olarak söyleyeceğim. Neden başlandı, niye başlandı ve şey olarak söyledim. Ha, başlandı, hepsini birden verdik manası demiyorum. Belki %10, %, yani son.
Parça parça verilecek. Yok parça, ya aktarım başlayacak ki biz artık veri aktarımını yaptık.
<clears throat> Ha, aktarım mecbur, evet. Aktarım, açacağız, aktarım açacağız.
Bir de şey olamaz yani. Bankaların verilerinin 30 Eylül'de bile veri aktarıldı.
Evet.
Nasıl bunu İtalya, Fransa, Almanya, yani nasıl 50 ülke ayıklayıp gönderecek?
Evet. Hemen veriyor. Evet, evet. Evet. Evet, sevgili seyirciler. Şimdi kısa bir reklam aramız var efendim. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın, açıklayacağız çünkü.